How should I proceed?
Bugün top lane'de Olaf'a karşı oynayacağız. Bugün kuzenimle birlikte sabahtan beri oynuyoruz ve win streak yaptık. Biliyorsunuz ki Plat üç ligindeyim West'te. sıfır puandım ve bugün Plat üç kırk beş puan oldum. on beş on beş on beş verdiği için üç win streak yaptık.
Or
Eğer bu oyunu alırsam altmış puana çıkacağım. Bir de bu akşam saat yedide canlı yayınım var. Canlı yayında da üç dört maç atsak Plat ikiye çıkarız diye umut ediyorum. Eğer full winlersek tabii. Winleyemezsek tabii ki sıkıntı.
so long I wandered.
Bu balta olayı çok sıkıntı Olaf'ta. Yenilmez. Zafer Efsane Kan son darbe girdim. Klasik Casping ürünleri biliyorsunuz zaten. Şöyle yapalım.
Burdens of the past.
Tamam. Olaf güçlü karakter bu arada. bir ve bir girerken anlık kesebilme potansiyeline sahip bir şampiyon. O yüzden o helal bizim bot kill aldı. O yüzden çok böyle şey oynayamayacağım ben bu adama, böyle lap lup lap lup gireyim paramparça yapayım diyemeyeceğim.
To serve the
Vuracağım şöyle çıkacağım mesela, anladınız mı? Vur çık taktikleri falan yapacağız. Gerçi Ignite yokmuş ha. Girebilirim şu anda. Farmların e, üç level'ken olmaz. Level diff'ken olmaz. En azından kemik zırh girmemiş.
my hands
Kemik zırh geçi daha sıkıntı olacaktı. Farmda üstünlük sağla, yapacak bir şeyim yok. Rahat giremiyorum. E'si yok, girebilirim. Tamam, çok güzel takas girdim bu arada. Ama adamın W'su var. W'su sayesinde fırlayacak canını, fırlayacak.
choose your own path.
Stun yedim resmen milyonlardan. Şuraya bakar mısınız ya? Allah'ım yarabbim. Dur. Şu farma bir kere şöyle vurayım.
Violence to end violence.
Aa, o farm olmadı mı? Yok. Şöyle farm kesmeye çalışırken yetmiyor ya. Gıcık oluyorum. Bildiğin A D yetmiyor. Yaklaş bakayım sen.
An enemy has been slain.
W değmedi ama gene de güzel takas diyebilir miyiz? Tamam, Berke geliyor gank. Nereden gördün lan sen? Çıkmam lazım. Giremem oraya. Oh, farm kaçırmamak istiyorum çünkü. Aman diyeyim. Burayı iteriz bence. Şöyle yapalım. <laughs> Ne yazıyor? Ölmedi büyük ihtimal. Yani alıştım artık bunlara ya.
How should I proceed?
Hala alıştım ben böyle şeylere. Artık tilt olmuyorum arkadaşlar. Vallahi alıştım. Bir yapıyor, iki, üç, beş derken Alıştım artık. Arkadaşlar, videonun ortasındakini hatırlatayım. Ee, bol bol beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Eğer videoyu ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer zaten izliyorum diyorsan bildirim açabilirsin.
My spirit is not lost.
Her akşam saat yedide canlı yayınımız var. Biraz sohbet, birazcık tryhard solo queue LoL oynuyorum biliyorsunuz zaten. Her gün canlı yayınımız var. Her gün de video atıyoruz. O yüzden bir beğeni atıp bildirimleri açmak bana çok destek sağlayacak. Şimdi şu şarkıları geçmemiz lazım. Telif yemeyelim. Tamam.
A sword mirrors its owner.
Spotify'da şarkıları sıraya almıştım da.
Burdens are
Farmları bana itiyor. O yüzden sıkıntı yok. Geri geri gitmem lazım. Böyle bir geri geçelim. Geri geri. Okey. Şimdi farmları itiyorum azıcık.
so long I've wandered.
Bir adam atarsam çok iyi. Yenilmez tek diyeceğim. Bir tane daha vurdum. Ama altı oldu. altı olması benim için sıkıntı. Ulti açtığı an Mortingenstreise olabilir. Kafaya kafaya vurabilir yani.
My hands are stained.
Şöyle yapalım bakalım. Arabayı alayım mı? Çok güzel oldu. Bota bakıyorum T P atmak için. Çünkü sıfır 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 oynuyoruz şu an ve böyle olmaz. Bir şeye katkı sağlamamız lazım. Ee, katkı sağlamamız lazım. Bir saniye. Şöyle yapalım.
Choose your own path.
Okey. Şu farmları iteceğim. Teleportu hala bir yere kullanamadım. Kullanmam gerekiyor. Hmm. Kanki gireyim mi ben sana? Oğlum ben bu adama girsem var ya.
It must come to pass.
W atayım şöyle. Aha direkt ultiyi bastı. Bak dediğim gibi. Baltayı. Tamam şimdi all-in yaparsam kesebilirim. Kanka öldüm ki ben.
Should I proceed?
Q'ya altı saniye var Berkeciğim.
Cannot go unpunished.
Yok abi yok, adam
A moment.
bana mısın demiyor, ölmüyor ya. Çok zamansız oldu bu var ya.
Attım T P ya. Şöyle bir ward, bir tane de jump potu.
My spirit is not
Yetişemeyeceğiz. Lane'i itiyor gibi yapmayacağım. Ya dediğim gibi bak böyle maçlar çok şey oluyor. Sıkıcı geçebiliyor çünkü tamam base'ini attı. Ne adama böyle bir üstünlük sağlayabiliyorum ne bir şey yapabiliyorum, anladınız mı? Bu maçlar beni yoruyor mesela. Şuraya ward atacağım. Gel şuraya, gel gel gel. Bütün farmları alacağız şöyle. O farm niye oraya gitti mesela? O Q niye değmedi? Hızlıca itmem lazım. Olaf çünkü base attı. Anladın mı? Base'deyken itmek lazım. Alamayacağız. Nasıl değiyor be kardeşim bana ya? Sen ne gıcık bir şeysin oğlum.
waiting for the
Her yerden illa bir hasar çıkartmak zorunda mısın? Jarvan geldi. Jarvan. Ne yapalım? Jarvan bana gank atabilir. Bizim adamın kırmızısına da gidebilir. Ben burayı iteceğim. Bir tane daha vursun farm. Şöyle yapalım. Ward diyeceğiz. Ultim geliyor.
sword
Olaf'ın farm da benimle aynı. Abi sıfır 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 oynuyoruz resmen. Böyle bir şey olabilir mi ya? Aha midde olay var. Enemy team. Abi rift almışlar. Sen rift aldıysan bana gelebilirsin. Bak Jarvan bana gelebilir. Bu oyunu bir tık açmamız lazım beyler.
by those who were
Takasım çok iyi bu arada. Bir tane daha vurdum sana.
I am a
Bir tane daha. Bir tane daha. İşte bak. Yani ben bu olayı sevmiyorum yani. Anladınız mı? E kesmem gerekiyordu orada mesela. Adam kesti beni. Sağ tıkla kesti bu arada. Hiçbir şey yapmadı. yüzde yüz ölmesi gereken bir durumdu. Hesaplamıştım her şeyi. Kanser ya. Vallahi kanser şampiyon. Tipe bak. Allah'ım yarabbim. Yone versus Yasuo ha.
what conflict awaits.
Volvo kardeşim. At hortumu çok iyi. Bas ultiyi. Oğlum ne oluyor midde? Oha.
Choose your own path.
Bizim midde neler oldu öyle oğlum? Olaf free kesti. Yani hiç kesememesi gereken bir durumda kesti.
They've crossed the line.
S S veriyorum. Yani sen o kadar uğraş. Adam ultiye bassın, sağ tıkla seni kessin. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Çök çök. Ö, ö. Yapa yapa. Aptal aptal sesler çıkarta çıkarta beni kesiyor abi. Güzel çarpmış. Eh. Kim gelecek? Documu güzel kullandım documu.
My hands are
İyisin belki.
There is no other way.
Atla Berkeciğim onu. Helal. Helal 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 helal. Çok iyi çok iyi. Bir an alamayacağımızı falan düşündüm bu arada. Dedim herhalde alamayacağız. Tamam, daha adam yaşamıyor. Devam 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 devam. Bir tane daha plate çıkar mı?
My spirit is not lost.
Hani sen attın mı lan base? Çok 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 çok. Bana yüz elli küsür gold bir şeyler lazım. Adamın ultisi yok.
Learn from your mistakes.
Senin ultin yok. Çok iyi.
Burdens of the past.
Kaniçen bitireceğim. Ultisinin olmaması aşırı avantaj benim için. Oh, Berke shutdown çekti. Çok iyi bu oğlum. Bak şu an aşırı iyi durumdayız. Ben bir de buradan tamam.
And alone.
Wave'de bir tane öne geçtim. Benim ağrıdı ya. Ne kadar tryhard bir oyun. West'te oynayınca böyle oluyor işte. Platelo deyip geçmeyin. Bak base'imi bozma benim. Kaşınıyor bak, vallahi kaşınıyor. Böyle ağzını yüzünü tokatlamamı istiyor şu an bu çocuk. Gerçekten. Kaşınıyor yani. Çocuk bak.
So long I've wandered. Shut down. The time to is over.
Abi gerçekten mi ya? İki oldu oğlum. Sinir oldum şu anda. Gerçekten mi bu oğlum? Nasıl kesiyorsun beni sen? Kule altındasın.
Neyse.
Sword mirrors its owner.
Sakin kalmak lazım. Ama görüyorsunuz yani gerçekten bak oynuyorsunuz oynuyorsunuz bu oyunu da. Yani bu olaylar beni gıcık ediyor biliyor musunuz? Bu adam iyi oynamadı. Bak bir şey diyeyim mi? İki tane kill aldı benden. İkisinde de iyi oynamadı. Kalıbımı basarım, iyi oynamadı. Dümdüz oynadı, dümdüz. Hiçbir şey yapmadan oynadı ama böyle dümdüz. Çok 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 çok. Salak herif. Salak herif. Ama ben, ben bu oyunu alacağım yani. Yine alacağız yani. Bir dakika beyler. Şunu yazmam gerek. Ay. Berke dur ya. Moduma yazacaktım, yazamadım. Discord giremem şu anda. Bilgisayar kastı için Discord falan giremiyorum ben bu arada. Aha. E Q atacak bana. Bekliyorum zaten. Yok. Flash atacaksın sen galiba. Ya da arkasına geçip E atacaksın değil mi? Atarsın bence. O mekanik var sende. Hmm. Peki. Şimdi ikinci item karabalta alacağız. Full A D'ler. Tabii gideriz. Anla kim maç dönüyor. Mesela bu tür oyunlarda ne yapmamız lazım? Onlara bakmamız gerekiyor. Yani tilt olduğumuz zaman lan oğlum böyle oyun mu olur falan desem.
Choose your own.
Eh anladınız mı? Gerek yok. O yüzden video sonuna kadar izleyin, bak nasıl winleyeceğiz görün. Hiç tilt olmuyorum. Fokusumu bozmuyorum. Bak on numara T P. İzle şimdi.
Learn from your
İzle abi.
Ally has been slain.
Tamam. Seni alalım o zaman. Sen Q atacaksın büyük ihtimal. Ama onu delirmen lazımdı. Tamam, çok güzel. Çünkü o kadar T P attım. Uuu, güzel düşünce. Tabii bu hareketle topu açmış olduk ama yapacak bir şeyim yok. Öne geçmem lazım. Kill alamıyorum bir yerden. Evet.
So long I've wandered.
Dakika on altı maç openlanmış.
Ah be, çocuğun stun'ı değmiyor ikidir. Allah free win'sin kardeşim. Sen var ya free win'sin şu anda. Ama sana bu win'i aldırmayacağım, biliyorsun değil mi? O, o win keyfini yaşamayacaksın sen. Free bak, vallahi billahi free. Hiçbir şey yapmadı adam. Gerçekten hiçbir şey yapmadı. O adama win aldırmayacağım ben.
Enemy double kill.
Double kill.
Sword mirrors.
Hmm. Burada mısın?
To serve the greater good.
Güzel. Golem falan keseyim ben. Farmda bayağı geriyim çünkü. Bizim birilerini yakalamamız lazım chat. Yakalamam gerekiyor birilerini ki yok edeyim, anladınız mı? Düşünüyorum şu an nasıl bir şey yapabilirim diye. Yone broken. Yone'yi kesebiliriz belki. Yone'den kill çıkartsam diyeceğim. Jarvan'ı da kesebilirim aslında. Olaf'ı asla kesemiyorum. Olaf çok bozuk zaten. Olaf'ı asla kesemiyorum.
Your team has destroyed a turret. What
Değdi mi bana gerçekten? Çıkacak mıyım? Tamam. Bu oyun Karabalta'yı alıp Seyir'de gider gibi gözüküyor. Bir de Serpent lazım. Herkeste kalkan var çünkü. Oraya geleceğim. T P attı bu da.
Much as I can see.
Yetişemeyeceğiz büyük ihtimal. Olur olur yeriz. Olur yeriz.
I must
Atlattım. What? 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 Şaka yapıyorsun sen. Şaka yapan. <laughs> Gerçekten çok iyi ya. Gerçekten çok iyi.
choose
Bu adam ne yaptı da öne geçti. Abi gerçek misiniz siz ya? League of Legends oyna, akıl sağlığını kaybet. Yapış brom yapış. Yone geliyor buraya. Ya bunlar kaç oldu kaçıyorlar ha. Yasuo top edecek madem. Şuraya bir ward.
Hmm.
Learn from your mistakes.
Oha Q. Oha. Farmlara değmeden nasıl dönmeyi başardın lan? Farm şu ya, Q atıyorum. Böyle döndü resmen. Değmeden farmlara. Bunu nasıl başardın Riven? Bak bota kimse bakmıyor aga. Botu ayarlamanız lazım. Bu eleman on üç level. Açardım ultiyi çalardım da. Gerek yok. Salak Baron'a falan vuruyor ya. Bana vursun diye. Ay Allah'ım yarabbim. Hareketlere bak.
My skill does not die.
Baron gidebilir yalnız.
I cannot go unpunished.
Lütfen. Lütfen. Lütfen o bitkinlik. Ah. Double kill'im kaçtı. Double kill'im kaçtı oğlum. Gerçekten bir bitkinlik sayesinde double kill'im kaçtı. Kim attı o bitkinliği bana? Wow. Wow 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 wow. Bitkinliğim nasıl kaçtığını gördünüz mü? Pardon, o double kill'im. Çok çok unlucky oyun. Hayatımda yaşadığım en unlucky oyun şu anda. Kışkırtma yesem bu kadar sinirlenmezdim herhalde.
Sword Your
Hadi bakalım. Aha. Atlayamıyorum ya. Yetişebilecek miyim acaba? Şaka mısınız lan? Oğlum şaka mısınız ya?
Choose your own path.
Wow. Gerçekten mental sabrı. Mental sabrı gerçekten. İşte olmayınca bazen olmuyor. Tabii ben bu oyunu gene YouTube'a atacağım. İzleyin, mental sabrı görün. Yapacak bir şey yok. Anla ki. Anlık bak. Hiçbir şey yapamadım bu oyun, gördünüz mü? Olaf lane'de free lane'i aldı. Bak Olaf'ın lane'de free aldığını yemin edebilirim bu arada. Bak bütün kalıbımı basarım ki lane'i free aldı. Hiçbir bok yapmadı arkadaşlar.
Sırf bu videoyu bu yüzden atacağım. Olaf'ın hiçbir bok yapmadan lane kazanmasını gördünüz. Artı olarak fight attık değil mi? Fight'teki andaki olayı gördünüz. Baron pitindeyken engage attım. İki, iki tane kill alacaktım. Bir bitkinlikten yüzde bir canı kaldı adamın. İkisinin de ölmedi. Orada öldük. Okey. Yani unlucky. Bota gittik. Unlucky durumlar yaşadık. Sıkıntı yok. İzleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kırk dört puanım, yirmi dokuza düştüm. Sıkıntı yok. Şu an ben canlı yayındayım siz bu videoyu izliyorken, haberiniz olsun. Seviliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Mental yani artık mental düzelteceksiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Bak böyle bir anlık oyun olabiliyor yani. Dert değil. Bir kaybedersin, üç winlersin. Haydi öptüm sizi, görüşürüz.